Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir sese geçiyoruz. Bir, iki, bir, iki. Bu arada çocuklar, öbürsü gün hı sesimizle devam edeceğiz. Üç, bugün fark ettiniz mi bu üçlü fasikül? Bayağı zorlanacağız bu fasikülde. Bir de bu çocuklar, bu son fasikülümüz, yirminci fasikül ve son fasikülümüz. Şimdi tekrar bu fasikülü geçelim ve dokuzuncu sayfayı açalım. İşte burada bir vagon var. Böyle şey, öyle çöf çöf diye neydi bu ya? Ben, neydi bu? Neyse unuttum bunun adını. Valiz var. Windows var galiba. Neyse. Vazo var. Başka bir şey yok yani. Şimdi burada da adada V sesi bulunan varlıkları işaretleyelim diyor. Vida. Vida var. Vapur var. Dondurma hiç yok. Havuç var. Çorap yok. Deve var. Şimdi arka sayfaya gelelim. Bu adada V sesi bulunan varlık çiz, resimleri çizip boyayalım. Evde var. Tavşan da var. Burada neydi boy? Burada da V sesiyle V sesiyle ilgili şeyler var. Noktaları birleştirerek resimleri boyayalım diyor. Bir, iki, bir, iki. Bakın kuşun gagası. Bir de kelebek. Şimdi bu sayfaya gelelim. Burada da burada da üzerinde yine V sesleri bir, iki. Bu kadar. Şimdi küçük U'ya bakalım. Bir, iki. Çocuklar büyük U ve küçük U aynılar. Sadece bu küçük U, küçük U ve büyük U'nun boyutları farklı. Şimdi arka sayfaya gelelim. Burada e, heceler var. A, U, A, E, U, E, I, U, I, I, U, I, O, U, O, Ö, U, Ö, U, U, Ü, Ü. Şimdi altı geliyor. U, A, V, U, E, V, U, U, V, U, I, V, U, O, V, U, Ö, V, U, U, V, U, Ü. Şimdi hem birlikte hem hızlı okuyalım. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Va, V, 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 O, V, U. Şimdi bu sayfaya gelelim. Burada okuyayım yazarım diyor. Cümleler ve kelimeler. Va, va hecesi ve liz hecesi. Birleştirirsek valiz.
Valizi yazalım. Şimdi burada da bir cümle var. Vural, Vural yeni bir valiz aldı. Şimdi burada ne var? Vişne, vişne. Bakın bu viş, bu da ne? Vişne. Böyle bunu yazalım. Bir de burada bir cümle daha var. Veysel manavdan vişne aldı. Yani Veysel manavdan vişne almış. Şimdi burada ne var? Deve. Deve. Şimdi burada hangi cümle var? Deve çölde yürüyor diyor. Burada da hep zıplayan ve havuç çok seven bir hayvan var. Tavşan. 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 Şimdi arka sayfaya gelelim. Burada bir metin var. Bir de yazacağımız bir metin. Şimdi bunu okuyalım. Okuyalım, ondan sonra on beşinci sayfamıza geçelim. Davet. Davette neler var neler. Volkan baklava ister. Sevil kavunu keser. Veli cevizli cevizli revani ister. Kivili dondurmayı kimse sever. Sevil sever. Nevin sever. Şimdi bu sayfaya gelelim. Burada bir metin var yine. Şimdi ayrı bir metin. Şimdi bunu okuyalım. Evimiz, bizim güzel evimiz. Her an evi özleriz. Orada huzur buluruz. Evim evim güzel evim. Odasında vazosu, kileri vitamin deposu, koridorda kalısı. Evim evim güzel evim. Şimdi bu ve bu aynı çocuklar. Bu ve bu aynı kelime. Şimdi bu, bu tekerleme okuyalım. Eveleme develeme deve kuşu kovalama. Kovalarsa yakalama, şekerleri yuvarlama. İşte bu kadar. Şimdi son sayfaya gelelim. Heceli eşleştirerek sözcükler oluşturalım yazalım diyor. Vücut, vücut buraya gelecek. Ceviz buraya gelecek. Davul, davul buraya gelecek. Kavun, kavun buraya gelecek. Şimdi şuraya bakalım. Aşağıdaki kelimeleri anlamlı cümle oluşturup yazalım diyor. Sevda vitrisine vazo koydu. Bu doğru.
Vedat voleybol oynuyor. Vatanımızı çok severiz. Bunlar doğru. Şimdi ı sesimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.